Arada Ali Babacan, sevgili seyirciler, hani biliyorsunuz Sayın Erdoğan bir kitap yazdı. Ben bu ekonominin kitabını yazarım dedi. Hani kafa çalıştırmak lazım, bir de böyle bir işaret yapmıştı. Kafayı çalıştıracaksınız, ben ekonomistim falan dedi. Şimdi Ali Babacan da Sayın Erdoğan'a bir e, kapak önerisinde bulunmuş. Yani kitabına kapak. Ne diyor? Sayın Erdoğan e, ekonominin kitabını yazdığını söylüyor değil mi? E, kendisine kitabın ön kapağı için resim tavsiye e, tavsiyem ektedir diyor. Ya monitör biraz uzakta, okumakta zorluk çektim. Neyse, siz okuyorsunuz ama böyle söylüyor ve bir de eğri, taraflı Cumhurbaşkanı hükümet sistemi ve dolar diyor. Bir de eğri ne zamandan başlattı işte taraflı Cumhurbaşkanı, böyle giden bir eğri. Hani eğer kitap önerisine gelinirse mesela benim de başka önerilerim olabilir. Sizlerin de olabilir. Ee, mesela ne olabilir? O sırada e, akşamları pazara giden insanlar var. Yani oradaki atıkları mesela böyle bir kapak fotoğrafı da e, bu eğrinin yanına iyi gider. Ya da hem bu eğri hem de öyle bir e, fotoğraf kapak olur yani. Ben olsam bunu önerirdim herhalde, ya da benim önerim bu olur. İşte orada bir e, vatandaşın normal saatinde gidip de alamadığı e, işte domatesi, biberi, patlıcanı, osunu, busunu falan e, akşam saatlerinde atık hale geldikten sonra toplayan insanlarımız var. Bunu inkar etmek mümkün değil zaten. İnkar edeni tak diye fotoğrafıyla beraber gösterilir zaten. Öyle bir fotoğraf da olabilir.